Ne yapsak bu oyun? Ne oynayalım bakalım.
Bakıyor, çatıdan bakıyor. Öbürü de loot yapıyor.
Batuhan abi sen nereden vuruluyorsun ya?
İşaretimde. İşaretimde turuncu.
Tamam.
Mavi de var iki kişi.
Siz de mi fightlıyor bu arada?
Hı.
Sen Fikret abini daha tanımamışsın. Fikret abin için bu tehlikeler fark etmez. Herkese gider bu saatten sonra. O Ferhat abinin bıyıklarını pişmaniye gibi teker teker yer abi.
Cihan abi yaklaşalım ya.
Beni gördüler, ifşalandım onun için. Muhtemelen solumdan açılıp açı alacaklar. Yani bize çıkabilecekleri yer burası.
Bomba. Bombe.
Çok akıllı oyuncular değil, hala açılmadılar.
Ora ben de bakıyorum o tarafa.
Biri bana doğru oynarsa.
Hala aynı yerdesin değil mi?
Ben buradan oynatmam. Turuncu da mı?
Aynen.
Evet abi.
Tamam.
Pencereden pikliyor. Uçtu.
Şu pencerede.
İçeri nasıl soktum ama?
Güzel.
Buradalar iki kişi. Hile olabilir çocuk, nereden piklesem gördü beni kanka.
Sarı evde. Diğeri de turuncu, yeşil.
Tamam.
Neyse artık.
Uf, bomba çok güzel abi. <clears throat>
Şuradaydı en son.
Bisiklet geliyor benim taraftan. Yaman. İçeri girdi sanırım.
Kanka şu eve girdi iki kişi. Geriye doğru açıldılar, haberiniz olsun.
Bana bisiklet geldi. Bu da bir
Buradan farklı bir takım geldi.
Evet, o binadakiler geldi.
Oydu, bunlar farklı.
arkalanacağız.
Abi Allah Allah.
Şurada işaretimde.
Ya o ne oğlum?
Ben atmadım.
Ben attım adamı. İçeri bomba attım.
Agalar bir tık sakin.
Sarı konteyner arkası.
Mark var mı?
Var.
Yakın duruyor.
Önümde.
Oynayın birlikte.
Bu öldü. Bu öldü.
Wipe mı komple?
Vay ana.
Bu wipe bir takım daha var ama.
Tamam, bir takım şuradaydı kanka, 3 kişi.
Pazar yerinde.
E-spora binelim şuradaki. Burada araba. Hızlıcana gelin gidelim. Okeyseniz.
Hı hı.
Okey.
Sizden ricam.
Okey babo.
Haydi gidelim. Batu direksiyonu salabilecek mi kanka? Alan çekiyor zaten. Buranın çıkışını bekleyebiliriz diyeceğim ama adamlar burada araba bulamayacağı için bize doğru, buraya doğru gelirler. Ne yapacağız? Biz şu evlerin orada bekleyeceğiz bunları. Arabayı burada saklayıp çok da göstermeden.
Araç geliyor. Köprüden geçecek.
Arkadan gidiyor. Tek. Tek.
Şurada şurada.
Tek. Şurada.
Deneyebilirim.
Sıkıyorum.
Sık.
Bak.
Lastikleri alabiliyorsanız alın.
Başka sıkıyor.
Burada, burada, burada var.
Geliyor Toros geliyor.
Evlere gittiler. Devam ediyorlar.
Bir araba daha buggy buggy buggy. Buggy duracak gibi. Buggy duruyor.
Şuradan atıyor sanırım.
Buraya gel Toros, buraya geldi. Evlere gidiyorlar. Oy! Aa! Hadi şöyle bir tatlı gelsin ya ki. Hipotenüs, kosinüs, pat. Gitme eve.
İçeri girdi. Şuna basar. Neyse.
B planım var. Tekneyle karşıya geçeceğiz.
Gördüm şurada, şurada.
Arabayla değil.
Benzinliğe bin. Benzinliğe girdi. Motorcu benzinliğe girdi.
Agalar tekneyle karşıya geçeceğiz. Bana doğru oynayabilir misiniz hızlıca?
Oynayalım.
Cihan, tavsiyem arabayı almamız.
Kanka arabayı salalım lütfen.
Buradan dolanıp
Abi bu keklik ya.
Cihan,
Şöyle.
Yayın var mı beyler?
Gel. Gel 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 gel.
Sen mantara mı basmayı düşünüyorsun?
Yok, mantara basmayacağız kanka.
Şu alana bir baksana bir.
Batuhan abi Mustafa abi yayın istiyor.
Biliyorum.
Düştüm. Düştüm.
Ulan hep düşüyorsun oğlum. Bir Mustafa iki sen.
Şu
<laughs>
Haklı. Haklı bu arada.
tekneye binmeyi yasaklayacağım bir yere.
Kanka çok farklı bir projem var.
Ha.
Yasaklamana gerek yok ki, düşüyor zaten ama.
Çok farklı bir projem var.
Dedim ama ya. Adamlar tepemize çıkmış. Şimdi benim kafama patlatacak Yaman abi.
No problem. Şöyle sağlı gel.
Yan çevirseydim keşke.
Yan çevirdim.
Evet Yaman abi bana vurdun bu arada.
Düştü. Bana bir 7.62 versene. 5 tane. Çabuk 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 çabuk. Süpersin. Nakı çekin abi. Helal.
Yat aşağı.
Var daha, var daha, var.
Solumuz var. Sol tepemiz var. İçeri gelin.
Bir göstersene kanka. Kanka bir göster. Kanka durma.
Tepeniz var.
Gösteriyor, açık açık adam.
Alo.
Tepe var, tepe var. Geri oyna. Geri oyna. Smoke aç, geri oyna. Sıkıntı yok.
Çit var oğlum önünde.
Evet.
Dur abi patlatacağım bana şimdi.
Yok yok.
Hemen sağımızda cam.
Pantolonlu.
Niye kaldırmadın ki?
Hızlı gir. Gel bana.
Of of.
Tuttum. Bırak bırak. Orada kaldırma. Bırak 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 bırak. İçeri al.
Aha camdan giremiyoruz.
Evet işte bu. Oğlum niye bu kadar panik yapıyorsunuz? Sakin olun. Yerimiz çok iyi şu anda.
305 bize hareket etmiyorlar, uzaklaştılar.
Kankam evin içinde kalmazsan birimiz nak yersek sıkıntı olur. Evin içinde kal 4 kişi abi.
Mantıklı şu evler.
Şurası bak. Şu kayanın tam burasında.
Tepe var.
Bir de tepe var.
Koşuyor biri şurada.
Tepe var.
Çıkmamız lazım buradan.
Tepe var. Tepe var.
Hop hop hop. Ne oluyor?
Markım tepe var. Sarı.
Araç kafalıyor.
Agalar artık sıkalım.
Mu.
Öne doğru oynasana. Smoke'ları açıyorum. Smoke'ları açtım, oyna öne doğru.
Tamam.
Varsa smoke aç. Benim smoke'umun ilerisine doğru koş.
Bende kalmadı.
Yok.
Mantar alabilirsek harika olur. Mantar oynuyorum.
Önümüzdeki compound da dolu.
Arkamız var. Arkaya döndüm şimdi. Bana doğru gelin.
Onlar sudan geçecek galiba Cihan.
Bilmiyorum.
Senin dediklerin.
Şuradaydı adamlar. Sarı markımda. Hızlı durma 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 durma.
Evet işte onlara bas.
Koş abi koş. Koş durma. Giremeyeceğiz yoksa.
Araç geliyor.
Mantarda.
Önümüzde.
Sık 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 sık.
Ha.
Nak bir.
Oyna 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 oyna. Sık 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 sık.
Sol taraf sudan geliyor. Rahat oyna.
Vurdurma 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 sık. Abi koşma. Sık. Molly atacağım içeri. Kitteyim. Molly atıyorum. Anacama. İkinci kat mı birinci kat mı? Info ver. Alt mı üst mü?
İlk birinci kat, birinci kat.
Birinci kat. Yani yukarı mı aşağı mı?
Bomba var, gittim bomba.
Birinci kat, alt kat.
Tamam üst kata attık amına koyayım.
Kim attı lan bunu?
Atmadım.
Kanka vur. İçeride lan. İçeride vur lan. İşte bu işte bu işte bu. Al burayı al burayı tut beni. Harikasın. Yaklaş takım yaklaş.
Birader, Batu Batu maviye baktırtma.
Kanka girmeniz lazım. Beni kaldır hemen cross'a geç. Cross'a geç. Cross'a geç. Cross'a geç. Loot'a girme. Cross'a geç.
Geçtim abi. Cama bakıyorum zaten. Adam var şurada.
Çekil çekil çekil, bloklama.
Tuttum.
Az canı da sıkıntı yok.
Tuttum.
Lan.
Şöyle gel. Me.
Abi şurada kaldırsanız.
Arabayı.
Şöyle gelsene. Şöyle. Kapı da yok amına koyayım.
Sıkıştım şu an, kaldırıyor musun?
Sen al al.
Kanka.
Bunlarda loot yok mu? Smoke momo.
Alan geliyor, hızlı bir şekilde toparlanın çıkıyoruz adamların geldiği arabayla. Smoke varsa arabayı.
Nereye smoke'layayım? Var tabanca, smoke tabancası aldım.
Araba aşağıda Can.
Ay sikeyim, nereden aldın beni be? Yatalak olduk aman.
Kaldırıyorum.
Karşıdan sıkıyor tam.
Smoke var mı? Smoke yok.
Yo yo smoke yok.
Arabaya hızlıcana. Hızlıcana lütfen. Arabadayım.
Geliyorum. Smoke açacağım ben bir daha da.
Smoke açma. Smoke var yeteri kadar arabada. Gel bana. Çabuk çabuk koş. 3, 2, 1.
Smoke kapanacak. Çabuk ol.
Yelek yok, kask yok.
Haydi haydi.
Harikayız.
Oradan gitme.
Çıktık. Öleceğiz. Yapacak bir şey yok.
Adam var. Abi öleceğiz.
Her yerde adam amına koyayım.
Selamlar.
Selamlar. Kim?
Oo Yunus abi.
Selam.
Yunus Aga gelmiş. Süper. Kanka hazır mısınız? Sıkın artık. Sıkın. Helal.
Bir nak.
Helal.
Burada adam vardı.
Öldüreceğiz. Arabaya bineceğiz gene. Haberiniz olsun. Süpersiniz. Harikayız. Bir toparla. Soğut. Boost ihtiyacı olan var mı?
Hiçbir şey ihtiyacım yok.
Smoke ihtiyacı olan var mı?
Boost ihtiyacı olan var mı?
Var.
Gel.
Bu smoke. Atın ortaya ya, alırız. Atın işaretleyin.
Boost'u bıraktım. Bana gel.
Smoke
Bana gel.
Gel abi. Gel.
tabanca olarak var.
Smoke burada.
Bana gel. Bana gel. Bana gel. Boost çek.
Fırlatabilir bende.
Boost çek. Boost çek. Kit ihtiyacı olan var mı? Hemen toparlayalım. Yayın açıyorum bir yandan da.
Bir kit alabilirim.
Ekran veriyorum.
Yunus Aga'ya.
Vallahi sıfır onu isteyecektim de ben.
Mustafa da
Araç.
Gel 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 gel. Çabuk çabuk çabuk. Buz çek, buz çek, buz çek. Buz çek, soğut. Alan geliyor. Buzları kaldırdım arabaya. Arabayı son cover yapacağız. Hazır mısınız? 3, 2, 1, patla.
Hı?
Haydi bir cover ver. Ya Rabbim.
Burada.
Low.
Abi. 7. Arkasında. Merdivene çıktı ikinci kat.
Düşme, düşme. Düşme, böyle kal. Arabayı coverla. Arabanın arkasında. Arkasından oyna arabanın.
Arabayı şu anlık araba lazım değil sanki abi.
Cover, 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 cover.
biraz ileri lazım.
Kal öyle. Ezeceğim artık sizi amına koyayım. Gelme oraya.
556 fazla olan var mı?
Merdivende merdivende.
556 fazla olan var mı?
Abi merdivende adam.
Tamam.
Bakıyorum. 556 yok.
Cam ikinci kat.
Camda üst kat cam.
Üstte var.
7-1.
Benden mi?
Süpersin.
Dışarı çıktı. Merdiven tarafı.
Oynuyorum.
I'm taking over. Precision mission! What do we got? Sir, most of the company is spread out here. First platoon tried an end around, but they're stretched out. They're pinned down by a sniper. I believe he's in the building with the caved-in roof. All right, I want mortars and grenade launchers on that building till it's gone. When it's gone, I want first to go straight in. Forget going around. Everybody else follow me. Yes, sir. Thank God, huh?
Bak arkası.
Oynuyorum. Sık. 2-3 2-3 it at. Çıkartma oraya. Hep birlikte koşma. 2-3 it at.
Ben gidiyorum Cihan abi.
2-3 it.
Ben gidiyorum.
Evet evet, işte bu, işte bu, işte bu. Tamam. Gel şimdi benimle. Arka gelsin, arka gelsin. Arka gel, arka gel, arka gel. Süpersin.
Yat aşağı, bomba girdi.
Süpersin. Arka gel, arka gel. Göstermiyorum. Arka gelsin. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Arka gelsin. Süper. Pozisyonu koru. Pozisyonu koru şimdi. Karşı var mı? Sağımız, solumuz.
İlla ki.
Benzinliğe hiç baktınız mı?
Bilmiyorum. Benzinlik olabilir.
Hayır bakmadım.
Şimdi yol karşısı mı var?
Adamın biri burada aynen.
Oynuyorum. Gel benimle.
Karşı sıkıyor.
İkinci kata çıkıyorum.
Loot lazım, loot. Mermim bitti.
Alt kat temiz. Üst kata çıkacağım. Arkamda mısın? Takım.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Takım arkamda mısın? Bekle, bekle, bekle.
Biri al.
Herkes çıkmasın, bekle.
Beyza var.
Bir.
Beyza var. Beyza var.
Girme, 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 girme.
Girme. Girme.
Molly var, Molly.
Beyza attım.
Aa, benzinlik çıktı, benzinlik çıktı.
Güzel.
Geri dön. Geri dön.
Öldü,
Geri dön.
Güzel, harika,
öldü, öldü.
Geri dön.
harika, harika. Geri dön, geri dön.
Geri dön.
Lova geri dön, lova geri dön. Lova geri dön.
Wipe.
Çok iyi.
Kanım su gibi akıyor.
Tut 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 tut.
Ömer abi yanıma abi.
Tutmadın. Tutmadın.
Biliyorum, biliyorum. Sis açtım.
Tamam. Bana gel, bana
Ha.
Ben açtım.
gel, bana gel.
Ben açtım.
Batu bana gel, Batu bana gel.
Benzinlik öldü direkt.
Ben gelemiyorum.
Ona göre oynayın. Git abi git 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 git.
Adamlar şurada. Diğerlerini göremiyorum. Burayı alırsak oyun bizim. Burayı alırsak oyun bizim. Batu, Batu bana gel. Bunun için dedim Batu.
Geliyorum.
Abi 185'ten yedik bu arada.
Biliyor. Ben Yaman'ı alıyordum.
Dön hemen cross'a dön. Cross'a dön. Cross'a dön takım. Cross'a dön. İnce pik, ince pik. Çok iyi bakıyorlar. Dikkat edin. Çok iyi bakıyorlar. İyi oyuncular altımızdakiler.
Size gelmek zorunda kalacaklar.
Aynen. Bekle. Acele etme. Burayı sıkı tut.
Geldi geldi bu tarafta.
Arka var.
Bu tarafta.
Ama bir dakika bir dakika. Çıksana bir daha hadi. Kabinin arkasında.
Bakıyorum oraya da.
7 HS'li.
Helal. Helal.
HS'li değil body 7.
Helal.
Başka yer tutuyor. Başka yer.
Drop'talar.
Tamam. Drop gelecek kanka. Koşacaklar birazdan.
Kanka çıkalım. Buradan çıkmamız lazım.
Çıkma. Çıkma. Buradan çıkma. 2 aşağı 2 3. Çok low. Çok low. Low'a düştü. Tut burayı.
Kayadalar.
İşte bu. İşte bu.
Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar.
Harikasınız beyler. Bizi izlemeyi, kanalımıza abone olmayı bu çılgın fight'ta bizde kalmayı unutmayın Yunus Emre Bey.
Beklemiyordum.
<chuckles> Süperdi.
Ulan ne maçtı be.
Güzel güzel oyun.
Harbiden ha.
Oğlum ne olmuş size?
Yani.
Güzel güzel oyun.
<chuckles>